Merhaba arkadaşlar, Dizi Izle kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Yepyeni bölümlerden haberdar olmak için izlemede kalın. Arkadaşlar, Yalı Çapkını'nda neler oluyor? Hadi izleyin bakalım. Kazım Bey Seyran'ı yeni çıkan taliplere veriyor ve Seyran buna karşı çıkmak istiyor. Kazım Bey ise Seyran'ı işkence ederek dövüyor ve o sırada Seyran Ferit'e Ferit'le konuşuyor ve Ferit'e diyor ki Ferit beni buradan kurtar ne olursun, sen ne desen onu yapacağım. Ve Ferit de bunları duyuyor. Hepsini gidip dedesine konuşuyor. Dedesi de diyor ki Ferit biz bir yolunu bulacağız. Hadi arkadaşlar izlemede kalın ki yepyeni bölümlerden ilk sizin haberiniz olsun. Hoşça kalın, iyi izlemeler.
Oh love, what I won't do. Oh, you got me.